Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan çok güzel bir kadınla görüntülendi değerli izleyicilerim. Kadın kameramanları görür görmez yüzünü kapatarak kaçmaya başladı değerli izleyicilerim. Umarım Halil İbrahim Ceyhan'ın akrabası olur. Yoksa biz çok üzülürüz. Sıla Türkoğlu'yla Halil İbrahim Ceyhan'ı birbirlerine çok yakıştırıyoruz. Umarım Halil İbrahim Ceyhan her zaman Sıla Türkoğlu'yla birlikte olur. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.